Yılın kartına sayılı günler kaldı. Bana kalırsa yılın kartı tabii ki ama gerçekten maçlara baktığımızda iki tane süper dövüş, çifte şampiyonların oluşma ihtimali ve alt kartta ciddi contender maçları var bizleri bekleyen. Madison Square Garden'daki bu büyülü etkinliğe sayılı günler kalmışken ben de ana maçı değerlendireceğim. Welter siklette şampiyon Jack Della Maddalena, hafif sikletin son şampiyonu Islam Makhachev'i kemer maçında ağırlayacak. İkinci kemeri almasına izin vermemek için elinden geleni yapacak. Tabii biz de bu senaryoları konuşacağız. İki tarafta hangi senaryolar altında kazanabilir? Bunları kısaca özetleyeceğim ve gündemi de konuşacağım biraz. Kısa bir analiz videosu yapacağız böylece. Ben Kerem Akbilek, Grogi MMA kanalına hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce küçük bir anonsum olacak. Bildiğiniz üzere UFC 322'den sonra UFC Katar etkinliği geliyor ve ben akreditasyon onayı aldığımı açıklamıştım Grogi MMA kanalı adı altında. Gerekli şartları sağladım ve haftaya da orada olacağım, Katar'da olacağım. Dövüşçülere sorular soracağım, içerikler çekeceğim. Bunları sadece Grogi MMA için değil, Spor Sergi kanalı için de yapacağım. İki kanal için içerikler üreteceğim. O yüzden iki kanalı takibi alırsanız sevinirim. Abone olmadıysanız da abone olma tuşu hemen şurada. Spor Sergi'yi de takip ederseniz mutlu olurum. Hafta boyunca çok aktif olacağız. Güzel de bir vlog gelecek dövüş haftası sonrasında. Takipte kalın diyelim. Şimdiki haftaya bakalım. İslam Makhachev ile Jack Della Maddalena. Bu dövüş hakkında aylar öncesinde zaten Jack kemeri aldığında da videoyu yapmıştım. Çünkü olması garantiydi Jack'in kazandığı takdirde. Ve gerçekten de öyle oldu. O dövüş haftasına girdik. Sadece 2 gün kaldı zaten. Burada işte İslam'ın siklet atlaması, kilo sorunlarından kaçınırken kas yüklemesi nasıl olacak derken gerçekten bu noktaya kadar geldik. Ve İslam'ın görüntüsü. Yani bazıları aslında fotoğraf çekiminde dedi ki çok büyük bir fark yok. Aslında büyük bir fark var. Gerçekten kas kütlesi olarak çok güçlü gözüküyor. Yani 155'te rakibini böyle submission'larda sıkabilen bir isim. 170'te neler yapabilir bilmiyorum. Ciddi, ciddi şekilde bence güç yüklemesi olacak kendisine. İşte bunun yansımaları nasıl olacak ama kas kütlesi arttıkça kardiyo nasıl yansıyacak? Bunlar ciddi soru işaretleri ve ilk dövüşte olduğu için işte görmeden bilemeyiz. Ama bunlarda neler olabilir, nasıl senaryolara yol açabilir tek tek değerlendireceğiz. Öncelikle İslam'ın kazanma yollarından bahsetmek istiyorum. Çifte şampiyon olabilmesi için olası senaryolar bence şunlar. İki ihtimal var, ya çok agresif olacak ya çok sakin olacak. İşte ikisinin ortası da durumları değiştirebilir. Tereddüt etmesi de farklı şeylere yol açabilir. Agresif olması kendisi için daha riskli ama kolay ulaştıracak bir yol olabilir. Şöyle olabilir. Hafta içi gördüğünüz bir haber vardı. Tabii ki hiçbir şeyi resmi olarak açıklayan bir kalibre değil bu. Ama o grip gücü testleri var işte gördüğünüz üzere elinizi sıktığınız. Onlarda ciddi bir rakam yakalamış. Yani hafif ağır sikletlerin çıktığı noktaya çıkmış bir durumda İslam Makhachev. Ya bu grip gücü de nereye bağlı? Ön kola, işte bu forearm dediğimiz oraya bağlı kuvvet. Bu da tamamen işte bilek tutma, clinchler, birbirine yani güreşte de sıkça kullandığımız o Rollardan sonra ön kollarımızın o yandığı nokta tabii ki güreşten geliyor. Ve İslam'ın da ne kadar güçlü olabileceğini o konuda bir kez daha bize göstermiş olduğu rakamsal olarak da. Bu onun sıkma gücünü de yansıyacaktır bence. Zaten UFC tarihine geçecek bir D'Arce choke gücü var bence. Normalin üstünde bir tap alma hızı var bazılarına kıyasla. Bunu Moicano maçında ve Dustin Poirier maçında da görmüş olduk. Ki o roundları da düşündüğümüzde Dustin'inki 5. rounddaydı. Moicano'nunki ilk rounddaydı tabii ama ikisinde de hızlı bir şekilde bitirdi o submission'ı. Ya bunların hepsi gerçekten ön kol ve bisepslerden de geliyor. Bisepsinin de ne kadar kütleli olduğunu da görmüş olduk tekrardan fotoğraflarda. İşte erken bitirmesi bu yönden onun avantajına çevirebilir. İşte kas kütlesini en azından yani kardiyo bakımından riske almamış olur. Tabii ki bu bence knockout gücüne de yansıyacaktır. Yani yumrukları zaten etkili. Zamanında kariyeri boyunca hafif siklette knockdownlara bulaşmış bir isim. Yumruklarıyla knockoutlar da yakalamış bir isim. Tabii ki her zaman olduğu gibi de tekmelerini de kullanacaktır. Yani Jack Della Maddalena'nın çok fazla kafa hareketi olduğunu görüyoruz. Belal Muhammed maçında bunu çok görmüştük. Sağa sola sürekli bir hareket halinde. Tabii ki çok iyi bir zamanlama lazım ve Jack'in bunu görme ihtimali de yüksek yüksek tekmeleri. İyi bir striker olarak. Fakat ciddi bir zamanlamayla o kafa hareketlerini tam tersi yakalarsa ivmeyle, yani dünyanın en güçlü çenesi olan insan olsanız bile yere inersiniz öyle bir durumda. Zamanlama çok önemli. İslam'ın tekmelerinde göreceğiz bakalım. Bence kesinlikle deneyecek bunları. Onun dışında bir de ikinci bir ihtimal var. Bu da bence, ben artık buna Hamzat örneği diyeceğim. Kardiyoyu riske atmadığın ve rakibini işte üst siklete çıkarken ki o gücünü kullanmayı çok iyi avantajına çevirmek oluyor. Hamzat Chimaev bunu nasıl yaptı? 170'ten 185'e zaten kariyeri boyunca çıkıyordu. Fakat Dricus Du Plessis açık ara karşılaştığı en kütleli rakibiydi bugüne kadar. Bunu nasıl avantajına çevirdi? 185 gücünü nasıl avantajına çevirdi? İşte crucifix pozisyonuyla rakibini ezerek 5 rounda boyunca yayarak. Bazıları sıkıcı dedi bu maça. Ama işte kendisi için o kardiyoyu çok yormayacak bir şekilde ayarlamayı yaptı. Ve 5 round boyunca rakibin üstünde kalmayı başardı. Belki İslam bunu da deneyebilir. Bu da bir ihtimal. İşte 5 rounda olma ihtimaline karşı bir garantici bir oyun planı. Ben bunu görme ihtimalimizde olduğunu düşünüyorum. Üçüncü bir ihtimal de Volkanovski ilk maçı gibi iyi bir giriş yapacak. İlk roundları çalacak, güreşi de karıştırarak sonlara doğru işte kardiyo anlamında bir düşüş yaşandığında riskli bir roundlar olacak, şampiyonluk roundları. Fakat işte yakın bir kararla da kazanma ihtimali olduğunu düşünüyorum 5 roundu görürsek tabii ki. Bu bütün ihtimaller bunlar oluyor zaten. Jack tarafına bakacak olursak işte burada anti güreş tabii ki devreye giriyor. Ben anti güreş aylardır anti güreş anti güreş diye kafanızı yiyorum biraz. Ama hani araştırmaktan hoşlandığım bir stil çünkü yani MMA'in metasının değişmesi hani güreşten sıkıldım anlamında değil. Dövüşün gelişmesi ve yeni şeylerin ortaya çıkması beni heyecanlandırıyor. O ihtimallerin olması muhtemel. Tabii ki Jack'in savunma yöntemlerinden geçiyor bunlar. Belal Muhammed maçında yerden kalkmak değil daha çok takedown savunması olarak başarılı olmuştu. Hani ama önemli olan da işte Jack'in başındaki o grappling koçu Craig Jones'un lafları Nasıl yere alındığın önemli değil ya da yere alınman dünyanın sonu değil. Önemli olan yerden kalkabilmek. Yani yere alınma tehdidiyle sürekli eller aşağıda temkinli bir şekilde dövüşmen senin kendi striking yeteneklerini de köreltir diyor. İşte yerden kalkabilmesi çok önemli. Bunu geçmişteki dövüşlerinde gördük. Dizlerini takarak işte Belal Muhammed maçında o knee lever dediğimiz o kaldıraç tarzı yöntemle üstünden atmayı başarmıştı Belal'i. Ama ona gelene kadar zaten ilk roundda da çok iyi takedown savunmuştu. Burada birçok yöntemden geçiyor. İşte kontrol olarak üstüne gelen Belal'in dizine gitmesi veya ayağına gitmesi ters tepiyor tabii ki. İşte Horoigashi yöntemi vardı. İşte judo'dan bildiğimiz bir teknik. Daha önce Bassil Hafez'e karşı yapmaya çalışmıştı. Ters tepmişti. Belal'e karşı da ayağını takarak bir şekil savunmayı başarmıştı bu yöntemle. Onun dışında işte İslam'ın alçalmasına zamanlamayla beraber alçalarak işte omuz omuza gelebilirse bir teknik daha uygulayabilir. Bunların hepsi Belal Muhammed maçında gördüğümüz teknikler. İşte ama bunların hepsini konuşuyorum ama bence Belal'in işte takedown yollarında başarısız olmasının bir sebebi de ne zaman bu işe giriştiydi. Bence biraz daha striking'i karıştırıp sonradan takedown'a girişirim oyun planıyla çıktı ve bu hatalı oldu kendisi bakımından. Ya bunu daha önce kim yapmıştı? İşte Ankalaev Pereira maçında Ankalaev ilk 3 round boyunca striking'i karıştırarak bekletmişti rakibini. Ve sonra 4-5'te tamamen clinch'te sarılarak roundları çalmıştı. Fakat bu Jack'te işte ters tepti. Çünkü kardiyo bakımından üstün geldi. Yani Avustralya bir geleneğidir bu kardiyo 5 round boyunca gidebilmek. O yüzden ters teptiğini düşünüyorum. Bence İslam'ın bunu yapmaması lazım. Erken başlaması lazım takedown girişimlerine. Beklerse ve roundlar ilerlerse psikolojik olarak hem de fiziksel olarak eksi yazabilir kendisi için. İşte bu da Jack için bir karara giden bir yolda kazanma yöntemi olur tabii ki. Hatta karara gitmesi de yani muhtemel değil. Böyle bir durumda cidden kardiyo anlamında düşüklükler görürse İslam'da 5. roundda ciddi hasar vermişti Belal Muhammed'e. Ama Belal'in çenesinin ne kadar sağlam olduğunu görmüştük. Belki de böyle bir senaryoda İslam'ın çenesi de test edilecektir. İşte dövüşün ilerlemesi bence her türlü Jack Della Maddalena'nın kazanma yöntemi olarak geçiyor. Yani burada birinci yol, ikinci yol diye değil de Jack'in bütün kazanma ihtimallerinin nasıl olabileceğini, işte nasıl savunmalar yapılabileceğini, ne şekilde rakibini yakalayabileceğini göreceğiz. Bunlardan bir tanesi de şu bence vücuda çalışması. Jack Della Maddalena şu an UFC'deki en iyi boksörlerden biri olarak vücuda çok iyi çalışıyor ve kombinasyonlarına çok iyi karıştırıyor. Hatta Belal Muhammed maçında ciddi bir 8 yumrukluk bir kombinasyonu vardı vücutla biten. Ya bu vücuda yumruklar hem kas kütlesi almış güçlü bir İslam Makhachev'in nefesini kesebilir ve kardiyosundan, benzininden ciddi anlamda düşürebilir. Tekmeler riskli olacaktır orta tekme takedown tehdidine karşı. Ama bu boksunu kullanarak Jack Della Maddalena vücuda yumruklarla ciddi hasar verebilir. Bu da bence önemli bir silah olacaktır kendi bakımından. Evet, dövüş haftasına girerken bütün ihtimalleri konuştuk. Bunlardan <laughs> biri illaki olacaktır diye düşünüyorum. Her anlamda şaşırtabilecek bir kemer maçı tabii ki. O yüzden ben hani kafese girmeden olabilecek şeyleri sıraladım.
Ama her şey orada belli olacak ve her şey farklı olabilir. Sadece bu maçta takılı kalmayacağız tabii ki. Bir tane daha kemer maçımız var ve çok iyi contender maçları var. Yani anakart harika gözüküyor. Bunların hepsini ne yapacağız peki? Hafta sonu izleme etkinliği bizleri bekliyor. Grogi MMA kanalında canlı olarak 06'da sabaha karşı bunları tekrardan yorumlayacağız. Uzun bir süre sonra geri döndürüyoruz. Yani chatten bize dahil olabilirsiniz. Sorularınızı sorabilirsiniz. Anlık canlı olarak reaksiyonlarımızı sunacağız bu güzel yılın kartı diyebileceğimiz etkinliğe. Peki ondan sonra ne olacak? İşte izleme etkinliği bittikten sonra da Spor Sergi kanalına gideceğim ve analiz videosunu orada çekeceğim. Dövüş sonraki yorumlarımı merak ediyorsanız Spor Sergi kanalından bakabilirsiniz diyelim. Evet, benim için yoğun bir hafta olacak. Bu iki videoyu çektikten sonra da kısa bir süre sonra Katar'a gitmiş olacağım. Güzel bir dönem bizleri bekliyor. Siz de bu fırsatları kaçırmayın diyelim. Bol bol içerikler paylaşacağım sizlerle. Grogi MMA kanalını ve Spor Sergi kanalını takip etmeye devam edin diyelim. Evet, şimdilik UFC 322 öncesi analiz videomun sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.